Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yanımda Deniz var.
Yellow, wow.
Ne çıkacak? Knockout çıksın, knockout. Yes, knockout çıktı. Ben size dedim bunda knockout çıkacak diye. Bakayım Deniz, sen bir savaşçı seçme.
Ne seçsem?
Sen neler?
Savaşçı öner bana hızlı.
Hadi.
Oğlum ya keşke Lolam da açık olsaydı ya.
Vid bak video vid bak çok bekleme, basıcı basıyorsun ya, çok bekleme, video boşuna mı gidiyor dakikası.
Tamam. Makas ya. Olsun biz de biliyorum.
Aa, öldüm. Ben bir kişiyi öldürdüm. Siz de öldürürsünüz onları artık. Piper var.
Şey var, şu beni var, öldürüyor beni ya. Tekliyor adam beni.
Bizim alır Leon onu.
Bakamatik. Çıktı sahaya bella gela gari bacı boy. Aa,
Alır bence bizim adam ya. Ben inanıyorum ona.
hayır.
Kazandık kazandık.
Piper kaldı. Piper. Piper kaldı. Piper bayağı güçlü. Aşka.
Adam görünmez, göremez ki onu.
Şimdi görünmez gözüküyor kanka. O iki tane çıktı.
Oha. Leon'umuz alırsa öyle işte.
Keşke bizde de Leon olsaydı ya. Değil mi?
Ya anam nasıl kaybettik? Adamı bir vursan ölüyor zaten.
Tekliyor çünkü Piper.
Hadi gel. Ya beni oyun başlar başlamaz gördü ya.
Salla salla.
Bizim Leon ölüyor galiba. Anam tek attı.
Adam beni tekledi.
Tek yedim ya. Leon kesin kazanamayacak.
Ben de. Ben de tekledim ya.
Leon kesin kazanamayacak ya. Oo, kazanır kazanır.
Bence de. Nereden buluyorsun?
Kazanır ya. Meg'i de ölmezsin artık. Leon. İki tane onu iki tane çıkarttı.
Bence de. Oğlum bir de iki tane çıkartıyor. İki tane çıkartıyor. Oha ama.
Tek tek hadi. Hadi yes, kazandık.
Bayağı iyi.
Bu turu kazanan.
Değil mi?
Baba çok risk.
Yağız Bey'le ben.
Hadi.
Ağzım çıktı.
Çok riskli bu tur.
Ağzım çıktı. Şarja taktım.
Bu risk. Bu, aha!
Beni arıyorlar.
Deniz öleceğiz. Deniz ne yaptın?
Ya kendini niye öldürüyorsun?
Ne yaptın?
Ben öldüm ya.
Ya sen niye orada bekliyorsun sen?
Al tek kaldı. Beklemiyorum. Sen belli ediyorsun beni.
Ben bir daha Edgar'ı seçmiyorum hadi.
Yeter.
Knockout. <laughs>
Yeter. Telefonu yiyeceğim artık arkadaşlar.
Onu seç. Ben sekiz bitten şimdi herkes orada da Meg var.
Aa, biz Oha, o zaman Edgar, oha bizde de o zaman Edgar'a çıktır o Edgar'ı seçtiyse. Değil mi?
Aa, ölüyorum. Deniz kaç! Kaç kaç!
Adam gibi bekliyor adam.
Kaç! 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 Kaç!
<laughs>
Bu tur çok riskli oynayacağız.
Aynen kanka, sonra ölüyoruz. Amanı. Aa!
Aa, tek attı bana Edgar. Orada bekleyin Edgar'la.
Bana bak. Aa! Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. <laughs>
Ama bak ben bunu artık oynamayacağım ya.
Şikayet edeceğim ben en sonunda ya.
Ben de. Arkadaşlar bir şey oldu.
Ama etme et.
Neden? Hadi gel.
Etmiyorum, ne yapacağım?
Hazır. Çok zamanımız yok hadi. Ya niye nana kaptı? Ben buna kaptım. <laughs>
Oynamıyorum ya. Seçmiyorum savaşçı.
Ya Deniz hadi. S- saniyemiz azaldın. Neyse tamam, bir daha seninle video çekmem.
Savaşçı öner, savaşçı. Savaşçı öner.
Öneriyorum.
Aynen kanka önerden.
Surge'ü önerecektim, öneremedim.
Sofya. Birazdan seçeceğim başka zaman.
Frank herkesi öldürür ha. Adam gibi o.
Ben niye ölüyorum peki?
Pes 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 pes. Selamun aleyküm kardeş. Cennete hoş geldiniz.
Anam alır mı ki bizim adam Edgar'ı? Çok riskli.
Evet.
Aa, hayır, üstüne atlayacak şimdi. Aa, üstüne atladı, kaç. Öldür, öldür. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın ama Edgar hile yapıyor abicim ya.
Çok iyi oynuyor.
Adam gibi sataşmıyor ki.
Çok iyi oynuyor. Yağız çok iyi oynuyor.
Nani bende de var. Ben de öyle, ben de öyle oynarım.
Evet, oyunu sıkıyorsun ya.
Ha. Ya bu maç berabere mi bitecek? Edgar hile yapıyor.
Bilmem.
Bana ne?
Yani biraz şey yapıyor bana da.
Edgar hileci abicim.
O zaman oynamam ki ben.
Edgar orada ne yapacak şimdi?
Ha?
Hadi. Adam tek attı.
Yes. Yes. Yes, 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 yes.
Şimdi ben onlara bir ulti göndereyim de kafaları yerine gelsin.
Ülke nasıl göndereceksin?
Ben o... Aman bak. Ben bu kadar hemen ölemem. Deniz hadi. Alır ikisi bizimki.
Öldüm.
Hiç sıkıntı etme.
<laughs> Öldüm ya. Öldüm. Ne oldu ki? Ne oldu?
Alır bizim adam onları.
Öldüm ya. Öldüm ya.
Bizim adam alır onları.
Öldüm. Aynen kanka alır.
Hadi bu maçı bitir de video bitiyor zaten.
Aynen kanka.
Aa, sıkıştı. Aa, ne yapacak bizim adam? Edgar şu an ultisinin dolmasını bekliyor.
Hadi.
Ha ha, ultiyi nereye attı?
Tamam. Tamam. Değil mi Yağız?
Edgar'ı gördün mü? Ultiyi nereye attı da? Onu da alırsın yani Edgar'ı alıyorsan.
Hı hı.
Hah, kazandık ya.
Oldu.
Allah'ım sonuna.
Yeah. Yeah.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yes. Yeah.
Kulübümüzü size tekrar göstereyim. Kulübüm bu.
Göstermeye gerek yok bence. Bence göstermeye gerek yok.
O zaman videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.